Hoş geldiniz, hoş geldiniz kardeşlerim, kardeşlerim, münir günlerim. Esenlikler, esen bolsun, esen hu. Hepinize saygılarımı sunarım. İmtiyazlı insanlar, imtiyazlı insanlar. Kardeşlerim, kardeşlerim. Bugün konuşacağımız konu, bugün biraz bilimden konuşalım. Bilimden konuşalım arkadaşlar. Bilimin önünde kimse duramaz. Bundan bahsedelim biraz. Bilimin önünden, yani bilimin önünde kimse duramaz. Merak dedik, sorgulama, bilim dedik. Ulu Önder atamız, Atatürk'ümüz bize bunu göstermişti. Bunu göstermişti. Arkadaşlar, bu bilim sayesinde, bilim sayesinde bizim Türk Turan tarihimiz meydana çıkmıştır. Meydana çıkmıştır. Eskiden e, efsanelerde olan, yani efsanelerde olan, yani metellerde geçen, metellerde, metel, mitolojide olan, çoğu da safsatı olan, safsatı olan ögelerin, ögelerin arkadaşlar işte bilim sayesinde, bilim sayesinde on dokuzuncu yüzyılda, on dokuzuncu yüzyılda arkadaşlar bu arkeolojik kazılar, dil bilimi, antropolojik çalışmalar sayesinde, sayesinde bütün Türk Turan gerçeği meydana çıkmıştır. Tabi burada batılı bilim adamlarının, idealist olan bilim adamlarının bunda çok büyük rolü vardır. Rolü vardır. Bu insanlar, bu insanlar e, hiçbir şey tamah etmemişler arkadaşlar. Tamah etmemişler ve gerçeği, gerçeği mertçe, yiğitçe meydana çıkartmışlardır. Bu arkeolojik kazılarda. Kazılarda inanılmaz Türk Turan gerçeği meydana çıkmıştır. Neyin sayesinde olmuştur bu? Dedim ya işte, bilimin sayesinde. Çünkü bilimden başka yol yoktur varacağımız arkadaşlar. Varacağımız. Eğer bu insanlar olmasaydı, bakın bu insanlar olmasaydı, bugün mesela burada Türk Turan tarihini anlatamazdım. Anlatamazdım. O her şey o insanlar sayesinde arkadaşlar. Bilimin sayesinde. İşte bahsettik daha önce işte demiştik ya işte dört beş yüz sene, beş altı yüz sene nereden baksanız Türk, Türk Turan dünyamızdaki, özellikle Müslüman dünyamızdaki Türkler maalesef bilimden uzak kalmışlardı. Bilimden uzak kalmışlardı. Dedi ki halkımız zaten çoğunluğu okuma yazma da bilmezlerdi. Hurafeler içinde kaybolmuşlardı insanlarımız. Yani Türklüğün, Turan'ın ne olduğunu bilmiyorlardı. Maalesef unutturulmuştu. Yani özümüz mayamız unutturulmuş, unutturulmuştu arkadaşlar.
Hep horlanmıştık. Hep horlanmıştık. Yok sayılmıştık. Eziyet görmüştük Türkler olarak. Türkler olarak. Oysa ki koca Osmanlı İmparatorluğu'nun özü de Türk Turan'dı. Özü de Türk Turan'dı. İşte bilim. Dedik ki arkadaşlar, bilimsel araştırmalar muhakkak gerçekleri meydana çıkartır. Çıkartır. Dedik ya, hani gerçeklerin, gerçeklerin bir gün ortaya çıkma gibi bir huyu vardır. Ve hiç kimse bu gerçeklerden kaçamaz. Gerçeklerden kaçamaz. on dokuzuncu yüzyılda başlayan bu yenilikçi hareketler değil mi? İşte yenilikçi hareketler. Özellikle arkadaşlar bu tıp dünyasında da olsun aynı şekilde. Tıp dünyasında da olsun. Çok önemli gelişmeler sayesinde, gelişmeler sayesinde, ee, bilim sayesinde insanlar, insanlar gerçeğin sırrına varmışlardır. Varmışlardır. Tabii bunu dünyada yüzdeye vurursak, yüzdeye vurursak ha, dünyanın kaçta kaçı diyebiliriz yani. Bilemiyorum. Bilemiyorum. Hala hurafelere inanan insanlar da çoktur dünyada. Çoktur maalesef. Maalesef bu çağda. Bu çağda arkadaşlar. Bunlar önemli şeyler. Önemli şeyler bilmemiz gerekiyor. Bilmemiz gerekiyor. Ee, arkadaşlar bilim yolundan giden insan, bak bilim yolundan giden insan hiçbir zaman bir sekteye uğramaz. Çünkü bilim yolundan giden insan her zaman araştırmacı olur. Araştırmacı olur. Ya bunun için bakın araştırmacı olmak için herhangi bir konuda bilim yoluna gittiğiniz zaman yani herhangi bir yüksek okul mezun olmanıza gerek yoktur. Gerek yoktur. Dedim ya, burada arkadaşlar sezgiler çok önemlidir yani. Çünkü merak etmek, sorgulamak, bilim yolundan gitmek aynı zamanda inanılmaz bir insanın sezgilerini geliştirir. Sezgilerini geliştirir. Bunlar dedim ya size her gün, her zaman yeni bir kapı açarlar. Yol gösterirler. Kılavuzunuz olurlar, pusulanız olurlar. Bilim yolu. Çünkü dedim ya bilimde araştırmanın sonu yoktur. Yani bilim dediğiniz şey ya bir sonsuzluk deryasıdır ya. Bir sonsuzluk okyanusudur. Yüz, yüz, yüze yüze bitiremezsiniz. Bitiremezsiniz. Hiçbir zaman için, hiçbir zaman için bilim yolundan ayrılmıyoruz arkadaşlar. Bilim yolundan ayrılmıyoruz. Çünkü bilim yolundan gitmeyen toplumlar her zaman batmaya mahkumdur. Kul olmuyor, mahkumdur. Sömürge olmuyor, mahkumdur. Bunu biz muhakkak, bak biz bunu muhakkak dediğim gibi bütün yeni, geçen nesillerimize öğreteceğiz yani. Öğreteceğiz. Bilim, bilim, bilim arkadaşlar. Bilim. Çünkü bilimin son iki yüz yılda neler yaptığını çok güzel bir şekilde anlatacağız yani. Anlatacağız. Ben burada bizim Türk Turan tarihiyle İşte bu bilimin sayesinde Türk Turan tarihinin meydana çıkması. Yani. Meydana çıkması ki biz yaşamış olduğumuz o topraklarda, o topraklarda yani Atatürk gelene kadar arkadaşlar, o atamız gelene kadar biz daha Türklüğün ne olduğunu bilmiyorduk ya. Türk olduğumuzu bilmiyorduk arkadaşlar. Gelip bunu çıkartıp dünyaya gösteren insandır yani Atatürk. O da ne? Avrupalı bilim adamlarının yapmış olduğu bu arkeolojik karışma, kazı çalışmaları, dil bilim çalışmaları, antropoloji çalışmaları, bunlarından bunları çok iyi takip etmiştir, ettirmiştir. Ve bu sayede de çok e, siz söyleyin, e, özellikle daha önce ben bahsettim galiba yayınlarda, İstanbul'da yapılan tarih kongrelerinde otuz ikide otuz dörtte falan bunu da dünyaya dünyaya batılı bilim adamlarının çıkarmış olduğu o bilimsel çalışmaları dünyaya ilan etmiştir Atatürk ya. Atatürk İstanbul'da yaptığı kongrelerle arkadaşlar. O zaman bütün dünyanın ünlü tarihçilerini İstanbul'a çağırarak ya, arkeologlarını, işte dil bilimcileri İstanbul'a çağırarak bunu dünyaya ilan etmiştir ya. Dedim ya biz her şeyimizi Atatürk'e borçluyuz arkadaşlar. Bugün Atatürk, e, Ata, Ulu, Ulu Önder atamız olmasaydı ya Türklük kavramı olmayacaktı kardeşim. Türk Turan'ı. Bak aynı şekilde, bak aynı şekilde e, bizim Azerbaycan'daki Resulzadeler bak. Resulzadeler, e, Ahmet e, Cavitler, daha çok birçok değerli insan, bak bunların sayesinde bak arkadaşlar. Bunların sayesinde o zaman Türk Turancı hareketinde içinde olan insanlar sayesinde Türklüğümüzü bize bu insana veren insanlardır bize. Hatırlatan insanlardır. Bunları asla hayatımız boyunca unutturmayacağız ya. Unutturmayacağız. Yoksa Türklük yok olup gitmişti arkadaşlar ya. Yoktu. İşte hep bu bilimin sayesinde, bilimin sayesinde geldiğimiz nokta budur yani. Geldiğimiz nokta budur. Onun için gururluyuz arkadaşlar. Anlatırız yani. Türk tarihini her zaman için. Neden? Dedik ki işte, işte bilimsel yoldan gittiğimiz için, orijinal kaynaklara gittiğimiz için, ana belgelerle gittiğimiz için dedik ki dünyanın karşısında kimse duramaz. Dünyanın, dünyada kimse bu Türk Turan tarihimizin karşısında duramaz. Dedim mi? Yetenemez bile yani. Çünkü bilimsel çalışmaların sonuçları tasdiklenmiştir arkadaşlar. Ve dünyaya ilan edilmiştir. O zamanın dehaları tarafından. Bakın o zamanki deha insanlar gibi insanlar bir daha dünyaya gelmediler. Bakın diyorum on dokuzuncu yüzyıldaki o deha insanlar ve yirminci yüzyılın başındaki o deha insanlar, arkeologlar, dil bilimciler bir daha yeryüzüne gelmediler arkadaşlar. Düşünün ya.
Onun için çocuklarımızı, çocuklarımızı her zaman bilim yolundan arkadaşlar, bilim yolundan gitmelerini teşvik ediyoruz, öğütlüyoruz. O yoldan gitsinler. O yoldan gitsinler. Çünkü yanılma payları çok azdır arkadaşlar. Muhakkak matematiği öğrensinler. Matematikte çok iyi öğrensinler arkadaşlar. Türk Turan tarihimiz, matematik, bunlar çok önemli. Bunlar çok önemlidir. Dedim ya, her zaman sezgileri gelişir. Sezgileri gelişir. Ve ileriki zamanda onları kimse yıkamaz ya. Yıkamaz. Bu dünyada, dedim ya, bu dünyada, hele şu çağda, şu çağda kimsenin aptal, ahmak olmaya hakkı yoktur. Yoktur. Yoksa yok olur gidersiniz. Yok olur gidersiniz. Hasır olursun. Hasır hasır. Dedim bugün bundan biraz bahsedeyim. Bahsedeyim. Kardeşlerime, kardeşlerime. İyi oldu ya. İyi oldu. Başka bir yayında görüşmek üzere. Başka bir yayında. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın.